Arkadaşlar öncelikle şu bilgiyi vereyim. Depremde hayatını kaybeden 35.000 vatandaşımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Ağır yaralı vatandaşlarımıza da bir an önce şifalar diliyorum. Evet, şimdi VCT Lock-in bıçağını aldık ve bunu bir test edeceğiz. Pearl haritamız geldi. Evet, şimdi elimdeki mor modeli açıkçası dördünü de açtım ama en güzeli benim gözüme bu geldi. Bunu gerçekten çok sevdim. 5445 VP civarlarındaydı ve bir daha markete asla gelmeyecek. Tabii ki de bunu da kaçırmam. Kaçırılır mı böyle bir fırsat? Tabii ki de hayır. Şimdi oynayışına geçeceğiz. Derecesiz girdim ki seri seri pushlayalım adamlara. Bıçağın da zevkini doyasıya alalım diye. Bu arada videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Karşıda kaç entry yapmış? 5 entry, bizde 4. O zaman arkaya bakan olmaz diye düşünüyorum. 5 tane entry.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Şurada.
Şurada olduğunu belirtelim.
Yerde.
Çok güzel. İlk kill'imizi aldık. Açıkçası gerçekten çok güzel bir bıçak ya.
Drone'un çok tatlı ya. Yakalayıp çok fena seveceğim.
Bir de paralıyor MVP olduğunuz zaman, fazla kill aldığınız zaman. Ve animasyonu gerçekten çok güzel. Sallama animasyonu. Tesbih de vermiş. Çok güzel.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şu bir. Şu iki. Oo.
Hadi bakalım.
Şurada açtık ultimizi.
Ah, çarpıldı.
Şu bir.
Bir düşman kaldı.
Şu iki. Bu da kuruyor.
Tertemiz.
Çok güzel abi.
Ver. Ben kaçar. Bay bay.
Çok güzel. Entry'mizi aldık.
Sıradaki.
Bu bir. İki. Kanka yok ya, ben çıkıyorum.
Ben kaçar.
Spike A'da düştü.
Hızlı hızlı.
Bir düşman kaldı.
Ellerinden gelen buydu, değil mi?